Konuğumuz var, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Bahadır Bumin Özarslan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, hemen e, başlayalım e, C H P H D P görüşmesinden. E, H D P sizce koalisyondan ne istedi? İstediklerinden biri aslında açıkça ifade edildi. Mesela bu eski e, milletvekili H D P'li Ahmet Türk, e, bu dönem Öcalan'ın özgürleşme dönemidir diye avaz avaz söyledi. E, dolayısıyla böyle bir e, ilginç duruma, ortama girmiş vaziyetteyiz. Ancak İYİ Parti acaba bu duruma sizce neden sessiz kalıyor?
Şimdi her şeyden önce şunu ifade etmek lazım. Aslında H D P C H P ilişkisinin bu son dönemde geldiği durum, daha da yakına eğer gelecek olursak Altılı Masa'nın önce dağılması sonra yeniden bir araya getirilmesi sürecinde bugün itibariyle H D P'nin aday çıkarmaması bizim açımızdan hiç şaşırtıcı değil. Neden? Çünkü aslında bize göre daha iki bin on sekizdeki seçimlerden önce C H P'nin adayı olarak Muharrem İnce'nin sahneye davet edildiği, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun gel bakalım Muharrem dediği andan itibaren Kemal Kılıçdaroğlu kafasında hem kendi bir sonraki seçimdeki adaylık sürecini kafasında başlatmış oldu, hem de bunu iki bin on sekizdeki C H P'nin seçim beyannamesinde açıkça belli konularla alakalı olarak ifade etti. Bakın, henüz daha C H P'nin seçim beyannamesi ortada yok ama iki bin on sekizdeki seçim beyannamesine bakınca zaten biz bugün H D P'nin C H P'ye dayattığı, Kılıçdaroğlu'nun da kabul ettiği bütün bu şartların aslında iki bin on sekizdeki seçim beyannamesinde tek tek var olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu durum şaşırtıcı değil. İYİ Parti ile ilgili sorunuza gelecek olursanız, İYİ Parti'nin de iki bin on sekizde birlikte ittifak kurduğu C H P'nin seçim beyannamesindeki vaatlerine sesini çıkarmaması, o da şaşırtıcı değil. Çünkü o gün sesini çıkarmayan İYİ Parti daha sonraki süreçte Altılı Masa denilen oluşumun bir takım yayınladığı belgelere bakıldığında zaten H D P çizgisindeki H D P'nin taleplerini karşılayacak oranda bir takım e, çözümler üretti. Gerek İYİ Parti adına yayınlanan belgelere bakarsanız, gerekse Altılı Masa adına yayınlanan belgelere bakarsanız. Kamuoyunda herkesin çokça bildiği işte belediyelere kayyum atanmasının önüne geçilmesi e, gibi e, hususlar çok konuşuluyor. Bu doğru. Kayyum atanması meselesini de bir açıklığa kavuşturmak lazım. Bu yeni bir müessese değil aslında. Fakat on beş Temmuz'dan sonra özellikle terör ve terörle iltisaklı belediye başkanlarıyla alakalı olarak görevden alınmaları, uzaklaştırılmaları halinde belediye meclisi yerine İçişleri Bakanı'nın Atama yapma yetkisi on beş Temmuz'dan sonra getirilmiş bir uygulamadır ve terörle mücadele bağlamında son derece de yerindedir. Çünkü biz Hendek operasyonları sırasında P K K terör örgütünün hendeklerinin bizatihi belediyenin iş makineleriyle kazıldığını biliyoruz. Dolayısıyla bu şaşırtıcı bir durum değil. Bizim açımızdan bakıldığında ne C H P'nin bu tavrı ne de İYİ Parti'nin bu konudaki sessizliği. Şimdi iki bin on sekizdeki seçim beyannamesi dedik. Mesela somut birkaç örnek verirsek hemen ortaya çıkar. Her şeyden önce şöyle bir ifade kullanılıyor. Kürt sorununa eşit vatandaşlık temelinde çözüm. Zaten bu konuya siz Kürt sorunu dediğiniz andan itibaren meselenin H D P P K K çizgisinde bir ifadesine rast geliyorsunuz. Çünkü eşit vatandaşlık demek zaten eşyanın tabiatına aykırı. Yani mesela bülbül kuşu demek gibi bir şey. Çünkü vatandaşlık zaten eşit bir statüdür. Şimdi böyle olunca vatandaşlık eşit bir statü yaratırken ve vatandaşlık anayasamızda açıkça tarif edilmişken siz buna terör sorunu veya Güneydoğu sorunu demek yerine bir etnik aidiyet adıyla eğer kavramlaştırıyorsanız zaten terör örgütünün çizgisinde oluyorsunuz. Öbür taraftan bu soruna çözümle ilgili olarak ki H D P'nin son tutum belgesinde de var. C H P'nin kabul ettiği bu belgede ortak akıl heyetinden bahsediyor mesela C H P. Daha iki bin on sekiz seçim beyannamesinde. Başka ana dilde öğrenim hakkından bahsediyor. Ve yine bir takım yer adları veya tarihi olaylardan bahsederken de bizzat P K K'nın H D P'nin dilini kullanıyor. Mesela Dersim olayları diyor Tunceli'de bin dokuz yüz otuz yedide gerçekleşen isyanla alakalı olarak. Başka mesela dün e, idrak ettiğimiz Türk dünyasının her yerinde coşkuyla kutlanan Nevruz Bayramı için Nevroz ifadesini kullanıyor ki bu Nevroz ifadesi sadece örgütün kullandığı bir ifadedir. Onun dışında Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme listesi adı altında bundan yaklaşık iki sene kadar önce açıkladığı helalleşme listesinde Roboski katliamı mağdurlarıyla helalleşeceğiz diyor. Bakın Roboski diye bir yer Türkiye'de yoktur. Roboski Şırnak'ın Uludere ilçesine örgütün verdiği bir addır. Nasıl ki Diyarbakır'ın adı Amed değilse, Tunce, Der, Tunceli'nin adı da Dersim değilse, Ro, Roboski de Şırnak'ın Uludere ilçesinin adı değildir. Bunu sadece örgüt kullanıyor. Dolayısıyla siz zaten şifreleri, baştan sufleleri vermiş oluyorsunuz. Bugün geldiğimiz noktada Kılıçdaroğlu'nun karşısında H D P'nin yer almaması, bizatihi yanında yer alması, H D P'nin ve içinde bulundukları bloğun aday çıkarmaması bizim açımızdan bakıldığında hiç de şaşırtıcı değil. Ee, Yani biz şunu görüyoruz. Gel Muharrem dediği andan itibaren C H P'de Kılıçdaroğlu kafasına bir sonraki seçim için adaylığı koymuş ve adaylık için H D P'nin desteğine yönelik e, yolun taşlarını iki bin on sekizdeki seçim beyannamesine döşemeye başlayıp beş senelik süre zarfında da tamamlayarak bu noktaya getirmiştir. O yüzden İYİ Parti beş sene önce ses çıkarmadığı bir duruma şimdi zaten ses çıkarmayacaktır. Bu da bizim açımızdan şaşırtıcı değildir.
Evet, peki e, tabii e, grup toplantısında, yani Kılıçdaroğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adayı e, olma kararının çıktığı grup toplantısında Yavuz Ağıralioğlu yoktu, katılmadı. Koray Aydın'ın da erkenden e, toplantıdan çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bunlar bir rahatsızlık sinyalleri, yani e, bunu e, yok saymak mümkün değil. Bu büyür mü bu rahatsızlık, yoksa olduğu yerde kalır mı sizce?
Bu rahatsızlık İYİ Parti'nin tabanında fazlasıyla vardır. E, bu konu artık ayyuka çıkmış vaziyettedir ve e, bu durum özellikle belli çevrelerde de hem sosyal medya mecralarında hem de basının değişik mecralarında gündeme gelmektedir. Şimdi burada şöyle bir durum var. Meral Akşener'in talebi baştan neydi? Masa dağılmadan önce seçilecek adaydı. Ve masa toplandığı zaman da adaylık için Kılıçdaroğlu seçilecek aday niteliği taşımıyordu. Masa dağıldı, arada tartışmalar yaşandı. İşte o arada geçen üç dört günlük süre zarfında kurulduğu günden bugüne kadar adeta bir balon gibi şişirilen İYİ Parti'nin havasının onu şişirenler tarafından nasıl alındığını gördük. Ve bu İYİ Parti'nin artık siyasi hayatının henüz daha seçime girmeden sona erme tehlikesini gösterince İYİ Parti yönetimi buna kendilerince bir ara formül, formül bulmak, bir tevil yoluna gitmek maksadıyla bir takım formüller ürettiler ve masaya dönüldü. Ancak biraz evvel işaret ettiğiniz isimlerden Yavuz Ağıralioğlu'nun yirmi beş yılda yemediğimiz hakareti üç günde yedik, buna karşılık bir özür dilenmedi, üstüne üstlük aday da değişmedi mealindeki açıklamaları aslında İYİ Parti'nin tabanının içinde bulunduğu psikolojiyi gayet iyi yansıtıyor. Öbür taraftan İYİ Parti'nin yönet üst kademelerinde veya milletvekili seviyesindeki rahatsızlık Yavuz Ağıralioğlu tarafından dile getiriliyor ama Koray Aydın toplantıyı erken terk ediyor ama öbür taraftan da Sözcü gazetesine verdiği demeçte de e, bizim Altılı Masa'nın Millet İttifakı'nın teknik direktörü Kılıçdaroğlu'dur şeklinde bir beyan vererek hem nalına hem mıhına dokunuyor.
Burada da bir taraftan üst yönetimi küstürmemek, bir taraftan tabanın endişelerini gidermek adına hesaplar yapılıyor ama oradaki asıl hesap bu rahatsızlığın e, görülmesi ve bu rahatsızlık üzerinden e, gerçekleşecek asıl hesap on dört Mayıs seçimlerinden sonra İYİ Parti Kongresi'nde e, su yüzüne çıkacak. Çünkü bütün bu açıklamalar, beyanlar aslında İYİ Parti içindeki çekişmenin on dört Mayıs seçimlerinden sonra gerçekleşecek İYİ Parti Büyük Kongresi'ndeki açık sinyalleri, seçimlerde alınacak sonuç İYİ Parti'nin seçimlerden sonraki pozisyonunu ve seçimlerden sonra yaşayacağı büyük kongre sürecine yapılan yatırımlar. Dolayısıyla bir taraftan toplantıyı erkenden terk edip ertesi gün verdiği mülakatta e, Kılıçdaroğlu'na bir destek açıklaması yapmak da bunun bir parçası. E, sadece burada e, iç hesaplaşmayı biraz öne çekip erkenden e, tabana mesaj verme gayreti var. Ama e, şöyle e, bir muhakeme yapacak olursak İYİ Parti'nin tabanının temel itiraz noktası özellikle Türkiye'de terörle mücadele, dış politika ve güvenlik bağlamında bazı politikalara itiraz şeklindeydi ve bu politikaların temelinde de özellikle terör örgütüyle yeterince mücadele edilmemesi gibi bir argüman da vardı. Ancak gelinen noktada terör örgütünün açık uzantısı olan, bunu inkar etmeyen ve hali hazırda bu sebeple bir kapatma davasının e, muhatabı olan H D P ile aynı çizgiye düşmek İYİ Parti'nin tabanında çok büyük bir infial yaratmıştır. Ve bu seçim günü geldiğinde, on dört Mayıs geldiğinde büyük oranda sandıklarda İYİ Parti'nin aleyhine işleyecek bir durum yaratmıştır. Şu anda sabırla İYİ Parti tabanı aslında seçim gününü beklemektedir. Zira İYİ Parti'ye geçen seçimlerde ve yerel seçimlerde kısmen oy vermiş seçmen için hesaplaşma vakti, İYİ Parti ile hesaplaşma vakti on dört Mayıs'tır. O zamana kadar fırtına öncesi sessizlik mahiyetinde bir sessizlik vardı. Ancak yavaş yavaş artık bu sessizlik yerine itiraza ve ilerleyen süreçte de özellikle e, ittifak protokolü gerçekleşip seçimlerde seçim çalışmaları esnasında e, kampanya ilerledikçe çok büyük bir fırtınaya dönüşecektir. Kaldı ki yine dün kutladığımız Nevruz Bayramı'nın bazı yerlerde bölücü örgütün gösterisine dönüşmesi de yine aynı hassasiyete sahip taban tarafından not edilmiştir. Sosyal medyada çok kısa bir gezinti yaparsanız bunun izlerini görebileceksiniz. Dolayısıyla İYİ Parti'de yönetimle taban arasında büyük bir çatlak vardır. Büyük bir ayrışma vardır. Bu ayrışmanın nihai olarak görüneceği noktada on dört Mayıs akşamı olacaktır.
Çok teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Bahadır Bumin Özarslan, her zaman bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Seyircilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
Evet ve böylece